yirmi dört kişilik bir sınıfta sekiz kız öğrenci vardır. Erkek öğrencilerin onu, kız öğrencilerin altısı gözlüklüdür. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek veya gözlüklü öğrenci olma olasılığı nedir diye sormuş bize. Dikkat edersek arkadaşlar, öncelikle burada kız var, erkek var, gözlüklü var, gözlüksüz var. Dolayısıyla benim bunu bir tabloya e, ne yapmam lazım? Yani tablo içerisinde oluşturmam lazım. Öncelikle e, şöyle tabloyu oluşturacağız. Gözlüklü, gözlüksüz, erkek, kız şeklinde tablomuzu oluşturalım. Bize ne diyor burada? yirmi dört kişilik bir sınıf var diyor. Bunların diyor sekiz tanesi kız. O halde şöyle çizelim. E, kız olan sekiz tane şöyle yazdık. E, sekiz tane kız varsa toplam yirmi dört kişilik sınıfsa geri kalan on altısı ne olacaktır? Erkek olacaktır. Ve diyor ki bize öğrencilerin, erkek öğrencilerin ise on tanesi gözlüklü. O halde gözlükleri şöyle gözlüklü bölüme yazıyorum. E, kız öğrencilerin ise altısı gözlüklü. Demek ki altı tane gözlüklü kız varmış. Bundan sonra dikkat ediyorum. E, toplamda e, on altı tane erkek varsa bunların on tanesi gözlüklü ise demek ki altı tanesi ne olacaktır? Gözlüksüz olacaktır. Ondan sonra kızların ise altı tanesi gözlüklü ise toplam sekiz kız varsa iki tanesi ne olmak zorundadır? Gözlüksüz olmak zorundadır. Şimdi bize burada diyor ki öğrenci, seçilen bir öğrencinin diyor erkek diyor öncelikle. Bakalım erkek öğrenci olma durumu nedir? Yani olasılığı nedir? Şimdi bizim sınıfımızda toplamda yirmi dört tane öğrenci varsa görüldüğü üzere toplamda da on altı tane ne vardır? Erkek vardır. Erkek öğrenci seçme e, olasılığım ne olacaktır o halde? E, istenen durum bölü tüm durumdan e, on altı bölü yirmi dört olarak erkek olma durumunu, e, olasılığını bulmuş olacağım. Peki ne diyor ikinci durumda ise? Gözlüklü bir öğrenci. Dikkat ediyorum arkadaşlar, gözlüklü on tane erkek var, altı tane de kız olmak üzere toplamda on altı tane de gözlüklü öğrencimiz vardır. E, toplamda yirmi dört öğrencimiz olduğuna göre gözlüklü öğrenci olma olasılığı ne olacaktır? on altı bölü yirmi, yirmi dört olarak bulunacaktır. Bundan sonra ne yapıyorduk? Bundan sonra bunların ikisinin kesişimini buluyoruz. Yani hem erkek hem de gözlüklü öğrenci. Hem erkek hem de gözlüklü öğrenci. Bakıyorum hem erkek öğrenci olacak hem de gözlüklü. Görüldüğü üzere neresi olması gerekir burası? Şurası. Değil midir? Hem erkek görüldüğü gibi hem de gözlüklü. Kesişim noktası şurası. Hemen ne yapıyorum? Bunu da yazıyorum arkadaşlar. Toplamda yirmi dört tane öğrencim olduğu için hem erkek hem de gözlüklü öğrenci seçilme olasılığı ise yirmi dört olacaktır. Aşağıda yani burada daha doğrusu ikisinin kesişimi nedir? Veya olarak bize bağlamış. Dolayısıyla e, ne yapmam lazım?
Formül olarak e, ne diyeceğim? Gözlüklü artı erkek e, eksi hem erkek hem gözlüklü çık, e, çıkarmasını yapmam gerekecektir. O halde bakıyorum. Öncelikle erkek olma olasılığı nedir? on altı bölü yirmi dört artı diyorum. Gözlüklü olma olasılığı nedir? on altı bölü yirmi dört e, eksi diyeceğim. Hem erkek hem de gözlüklü olma olasılığı nedir? on bölü yirmi dört. Buradan da işlemimizi yaptığımız zaman sonucumuz on bir bölü on iki olarak bulunmuş olacaktır. Bir zar atıldığında üst yüze asal sayı veya üçten büyük bir sayı, asal sayı veya üçten büyük, büyük sayı gelme olasılığı nedir? Öncelikle zar atıldığında bir, iki, üç, dört, beş, altı olmak üzere toplam altı tane yüzü olduğu için tüm durumumuz ne olacaktır? altı. Peki asal sayı gelme durumu nedir? Asal sayı iki, üç, beştir değil mi? Dolayısıyla görüldüğü üzere üç farklı durumu vardır. Toplamda altı tane durumum var. Dolayısıyla asal sayı gelme olasılığı ne olacaktır? üç bölü altı olarak bulunacaktır. Peki ikinci durumda ne diyor bize? üçten büyük bir sayı. üçten büyük bir sayı gelme durumu ise dört, beş, altı olmak üzere görüldüğü gibi üç tane farklı durumumuz vardır. Toplamda altı tane durum var. Dolayısıyla üçten büyük gelme olasılığı ise ne olacaktır? üç bölü altı. Bunu yaptıktan sonra bunların ikisinin kesişimini ne yapacağız? Alacağız. Yani hem asal sayı hem de üçten büyük gelme olası durumuna bakacağım. Görüldüğü üzere hem asal hem de üçten büyük. E, baktığımız zaman hem asal hem üçten büyük görüldüğü gibi sadece ne vardır? beş vardır. O halde bir farklı durumumuz var. O da nedir? beştir. Bunun için ne demem lazım yani? bir bölü altı olarak e, demiş olmam lazım. Yani ikisinin kesişimi hem asal hem de üçten büyük gelme olasılığı bir bölü altıdır. Bundan sonrası için şu formülümüzü yazacağız. Yani P asal olma olasılığı artı ondan sonra üçten üç gel pardon P asal olma olasılığı, ondan sonra üçten büyük gelme e, olasılığı eksi diyeceğiz. Hem asal hem de üç gelme e, üçten büyük gelme olasılığı diyeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar bakıyorum hemen asal olma olasılığı nedir? üç bölü altı olarak bulduk. üçten büyük gelme olasılığını ise üç bölü altı bulduk. Ve bunların ikisinin kesişimi hem asal ve hem de üçten büyük gelme olasılığını kaç olarak bulmuştuk? bir bölü altı olarak bulmuştuk. Buradan da işlemimizi yaptığımız zaman sonucumuz beş bölü altı olarak çıkacaktır. Bir torbada üç sarı, beş yeşil, dört kırmızı bilye vardır. Bu torbadan rastgele alınan bir bilyenin yeşil veya sarı gelme olasılığı nedir? Öncelikle torbamızı çizelim. Görüldüğü üzere torbamızda üç tane sarı, beş tane yeşil, dört tane de kırmızı olmak üzere toplamda kaç tane topumuz varmış? Pardon, bilyemiz var. on iki tane bilyemiz vardır. Öncelikle ne diyor bize? Yeşil. Yeşil gelme olasılığına bakayım. Yeşil gelme diyor. Yeşil kaç tane topum var? beş tane. Toplamda kaç tane topumuz var? on iki tane. O halde yeşil gelme olasılığı ne olacaktır arkadaşlar? beş bölü on iki olarak bulunacaktır. Peki sarı diyor ikincisinde ise sarı gelme olasılığı. Bakalım sarı kaç tane topumuz var? üç tane sarı topumuz var. Toplamda da on iki tane topumuz vardı. Dolayısıyla sarı gelme olasılığı e, kaç olacaktır burada? E, üç bölü on iki olarak bulunacaktır. Şimdi bize burada diyor ki veya. Şimdi veya dediği için bu ikisini ne yapmam lazım? Kesişimini almam gerekecektir. Peki burada topumuz hem sarı hem de yeşil gelebilir mi? Hayır. Dolayısıyla bunların ikisinin kesişim noktası ne olacaktır? sıfır olacaktır. Bunu da yaptıktan sonra formülümüzü yazacağız arkadaşlar. Yeşil veya sarı gelme olasılığı eşittir diyeceğim. Yeşil gelme olasılığı artı sarı gelme olasılığı eksi hem yeşil hem de sarı gelme olasılığı. Buradan yeşil gelme olasılığı yukarıda beş bölü on iki olarak bulduk. Sarı gelme olasılığını üç bölü on iki olarak bulduk. Peki hem yeşil hem sarı gelebilir mi? Hayır. Bunun için ne diyeceğiz? sıfır diyeceğiz. Buradan da işlemimizin sonucu iki bölü üç olarak bulunacaktır. A ve B, E, D iki bağımsız olaylar olmak üzere, dikkat edelim, iki bağımsız olay olmak üzere A olayının gerçekleşme olasılığını üç bölü beş, B olayının olma olasılığını iki bölü üç olarak vermiş. Bize ne diyor? A birleşim B'nin e, gel, olma olasılığını sormuş bize. Yani P A birleşim B. Şimdi P zaten olasılık olarak ne yaptık? E, tanımladık. Diyor ki bize A olayının gerçekleşme olasılığı üç bölü beş, B olayının gerçekleşme olasılığı iki bölü üç olarak verilmiş. Dikkat ediyorum arkadaşlar, burada bağımsız olaylar dediği için bu ikisinin kesişimi noktası ne olacaktır? İkisinin kesişimi P A birleşim kesişim B ne demem lazım? P A çarpı P B. Yani A olayının gerçekleşme olasılığı çarpı B olayının gerçekleşme olasılığının çarpımı olacaktır. Dolayısıyla A olayının ve B olayının kesişimi ne diyeceğiz? P A. P nedir? P A nedir burada? üç bölü beş çarpı P B nedir? iki bölü üçtür. Buradan da kesiştirdiğimiz zaman arkadaşlar, daha doğrusu çarptığımız zaman sonucumuz ne olacaktır? dört bölü on beş olarak bulunacaktır. Dolayısıyla bu ikisinin kesişimi nedir? dört bölü on beştir. Bize neyi soruyor burada? A birleşim B'nin olma olasılığını sormuş. O halde ne, ne, diyor, ne diyorduk daha doğrusu? P A artı P B eksi P A kesişim B olarak tanımlamıştık. Şimdi burada P A diyoruz. Ondan sonra P B diyoruz. P A ve e, B'nin kesişimini şurada yukarıda e, bağımsız olaylar olduğu için ikisinin çarpımı, yani P A çarpı P B olarak almış olacağız. Şimdi P A nedir? A olayının gerçekleşme olasılığı üç bölü beş artı B olayının gerçekleşme olasılığı iki bölü üçtür.
E daha sonra e, bunları ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Yani üç bölü beş çarpı iki bölü üç olarak çarpacağız. Buradan da arkadaşlar P A birleşim B kaç olarak bulunacaktır? on üç bölü on beş olarak bulunacaktır. Burası yani P A birleşim B şeklinde söylüyoruz ama bu nedir? A ve B olayının e, birleşimini sormuş bize. Yani A olayının veya B olayının gerçekleşme durumunu, olasılığını sormuş. Bir torbada on beş mavi, on yeşil, beş siyah, yirmi kırmızı özdeş top bulunmaktadır. Yeşil veya mavi gelme olasılığı çekilen bir topun yeşil, şöyle çizelim yine, veya mavi gelme olasılığı e, olasılığını bize yüzde olarak ne yapmış sormuş burada. Yüzde olarak bulmuş muyuz? Evet. Yüzde olarak sormuş. Öncelikle bakalım sorumuza. on beş tane ne var? Mavi top var. on tane yeşil top var. beş tane sarı top var ve yirmi tane de kırmızı top olmak üzere toplamda kaç tane topumuz var? elli tane topumuz var. Öncelikle bakalım bize neyi soruyor şurada? Yeşil olma olasılığı. Yeşil kaç tane topumuz var? on tane. E, toplamda elli tane topumuz varsa yeşil e, olma olasılığı ne olacaktır buradan? on bölü elli olarak bulunacaktır. İkinci durumda ise mavi gelme. Mavi gelmesi için arkadaşlar ne diyeceğiz? Kaç tane mavimiz var? on beş tane mavimiz vardır. Ve toplamda elli tane mavi olacağına göre mavi gelme olasılığı ise on beş bölü elli olarak bulunacaktır. Dikkat edersem topumuz yeşil ve mavi gelmez, gelebilir mi? Yani hem yeşil hem çektiğim bir top hem yeşil hem de mavi gelebilir mi? Yani ikisinin e, barındırdığı bir top var mı? Hayır, iki rengi de. Dolayısıyla bu ikisinin kesişimi ne olacaktır arkadaşlar? Sıfır olacaktır. O halde arkadaşlar ne demem lazım? Ee, yeşil ve mavi gelme olasılığı e, eşittir diyeceğim. Yeşil gelme olasılığı artı mavi gelme olasılığı eksi hem yeşil hem de mavi gelme olasılığı e, diyeceğim. Buradan bakıyorum arkadaşlar, yeşil gelme olasılığını ne olarak bulduk? E, on bölü elli olarak bulduk. Artı mavi gelme olasılığı ne olacaktır? on beş bölü elli olarak bulmuştuk. E peki iki rengi e, olmadığı için burası ne olacaktır? Kesişim noktası sıfır olacaktır. Buradan da topladığımız zaman sonucumuz yirmi beş bölü elli olarak bulunacaktır. E şimdi yirmi beş bölü elli burada paydayı iki ile çarparsam bize burada yüzde olarak ne yapmış sormuş. Ben burada paydayı iki ile çarparsam ne olacak burası? elli bölü yüz, yani kaç olarak bulunacaktır? yüzde elli olarak bulunacaktır. E, aşağıdaki soruda neyi sormuş bize peki? Siyah ve mavi gelme olasılığını sormuş. Siyah ve diyor mavi gelme olasılığı.
Siyah ve değil de burası veya diyeceğiz burası arkadaşlar. Siyah veya mavi gelme. Şurası V değil veya, veya olması lazım. Siyah veya mavi gelme olasılığı. Öncelikle bakıyorum arkadaşlar. Siyah gelme durumu nedir? Yani olasılığı nedir? Kaç tane siyah topumuz var? beş tane. Toplam elli tane topumuz olduğu için siyah gelme olasılığı ne olacaktır? beş bölü elli olarak bulunacaktır. Peki mavi gelme olasılığı ne olacaktır? on beş tane mavim var. Toplamda elli tane topumuz var. Dolayısıyla on beş bölü elli olacaktır. Hem siyah hem de mavi gelme durumu var mı? Hayır. Yani ikisinin kesişimi ne olacaktır buradan? sıfır olarak bulunacaktır. Dolayısıyla hem siyah hem de mavi gelme olasılığı ne olacaktır? Öncelikle mavi artı, pardon, e, siyah artı, fark eden de bir şey olmayacak aslında ama e, siyah artı diyeceğim. Ondan sonra mavi e, eksi diyeceğim, kesişimi. Siyah nedir burada? beş bölü elli. Ondan sonra mavi gelme olasılığı on beş bölü elli. Kesişimi var mı? Hayır. Dolayısıyla buraya sıfır diyeceğiz. Buradan da yaptığımız zaman arkadaşlar yirmi bölü elliden kaç olarak çıkacaktır? iki bölü beş olarak çıkacaktır. on iki kişilik bir sınıfta yedi kız vardır. Kızların ikisi, erkeklerin ikisi gözlüklüdür. Rastgele çekilen bir öğrencinin erkek veya gözlüklü olma olasılığı nedir diye sormuş. Yine burada kız olma durumu, erkek olma durumu, gözlüklü ve gözlüksüz olma durumları olduğu için tabloya bir e, ne yapmam lazım? Bu kişileri yerleştirmem gerekecektir. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Gözlüklü, gözlüksüz, erkek, kız şeklinde yapıyoruz. Öncelikle bize toplamda on iki kişilik bir sınıf söylemiş ve sınıfta da toplam yedi tane kız olduğunu belirtmiş. Dolayısıyla kız diyorum. Kızlar burada yedi tane. Toplamda on iki kişi olacağına erkek sayımlı olmalıdır burada. beş tane de şöyle erkeğimiz olmalıdır. Ve bize başka ne söylüyor bu soruda? Kızların diyor ikisi gözlüklü. Bakıyorum gözlüklü kız, kız taraflarına. Dolayısıyla şöyle diyelim. Gözlüklü kız iki taneymiş. Arkadaşlar erkeklerin de yine iki tanesi gözlüklüymüş. Bunları da bu şekilde yazıyoruz. Ve toplamda yedi tane kızımız varsa kaç tane gözlüksüz kız olacaktır burada? beş tane de gözlüksüz kız olacaktır. Dolayısıyla erkek tarafında ne olacaktır? Toplamda beş tane erkek var. iki tanesi gözlüklüyse üç tanesi ne olmalıdır? Gözlüksüz olmalıdır. Bakalım arkadaşlar, gözlüklü o halde iki, iki daha dört tane gözlüklü öğrencimiz var. Gözlüksüz ise beş, üç daha sekiz tane de gözlüksüz öğrencimiz var. Bunu yaptık. Bundan sonra yukarıda bize ne diyor? Seçilen bir öğrencinin erkek. Öncelikle erkek olma olasılığına bakacağım. Erkek kaç tane var burada? beş tane var. Toplam öğrenci sayım nedir? on iki. O halde erkek olma olasılığı ne olacaktır? beş bölü on iki olacaktır. Peki ikincisi de ne diyor bize? Gözlüklü olma diyor. Gözlüklü, bakıyorum kaç tane gözlüklü öğrencim var? Toplamda dört tane gözlüklü öğrencim var. on iki tane de sınıf mevcudum var. Dolayısıyla gözlüklü öğrenci olma olasılığı ne olacaktır burada? dört bölü on iki olarak e, bulunacaktır. Peki geliyorum bu ikisinin kesişimine veya dediği için kesişiyor, kesiştiriyorum arkadaşlar. Yani hem erkek olacak hem de gözlüklü olacak. Dikkat ediyorum. Hem erkek hem de gözlüklü olacağı, olacağı durum neresidir? Şurasıdır. Dolayısıyla iki tane öğrenci vardır burada kesişim noktasında. Kesişimi ikidir. Toplamda on iki öğrenci olduğu için hem gözlüklü hem de erkek öğrenci olma olasılığı ne olacaktır buradan? iki bölü on iki olarak bulunacaktır. O halde hem gözlüklü hem e, gözlüklü veya erkek öğrenci olma durumu için ne diyeceğim? E, gözlüklü öğrenci artı erkek öğrenci diyeceğim. Erkek öğrenci gelme olasılığı eksi diyeceğiz. Hem de göz, hem gözlüklü hem de erkek olma olasılığını da çıkarmış olacağız. Burada e, gözlüklü öğrenci olması olma olasılığını kaç bulduk burada? dört bölü on iki olarak bulduk. Erkek öğrenci olma olasılığı nedir? beş bölü on ikidir. Eksi diyoruz. Hem gözlüklü hem de erkek öğrenci olma olasılığı ise iki bölü on ikidir. Buradan da işlemimizi yaptığımız zaman sonucumuz yedi bölü on iki olarak çıkacaktır.